Biri dışarıda gezdi ve o Onur değildi.
Tüm işi Mustafa yaptı arkadaşlar. Bu hiçbir şey yapmadı. Emin olabilirsiniz.
Yapmadı mı? Arkadaşlar şimdi videoları izledik. Elenen kişi...
Öncelikle medeniyetimizden bir kişinin gitmesi gerekiyor ve ben bu kişinin ne yazık ki Onur Küçük olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi ise giyim tarzının medeniyetimize yakışmadığı ve medeniyetimizde böyle açık giyinerek hayatta kalamayacağını düşünmem. Bu medeniyette, bu adada zayıf ölür, güçlüsü hayatta kalır. Hiyerarşi böyledir. Umarım onun için de en iyisi olur.
Şimdi buraya bir tane reis lazım. Fazlası yok yani. O yüzden karşımdaki en güçlü adayı yazdım. Reislikte. Bu arada çivi buldum. Odun getirdim fazlasıyla. Odun kırdım. Bunların hiçbiri hiçbir şey yapmadı. O yüzden yazdığım isim Onur. Bu adadan gitmesini istiyorum ki reisliğe tek başıma oynayayım.
Öncelikle merhaba. Bu adaya ikinci reis olmak isteyen kişi fazla. Gereksiz insan kalabalığı. Aslında seni göndermek istemezdim. Seviyorum. İyi çocuksun. Odun falan taşıyorsun arada. Ameliyatlı işlerinde yardımcı oluyorsun falan ama reisliğime göz koyuyorsun. Oyum. Bu adada tek ben kalacağım. Git.
Benim Onur'u yazmamdaki en büyük gereç bir şey yapıyormuş gibi gözüküp yapmıyordu. Biz orada gittik dağlardan odun topladık. <laughs> Ama Onur orada gitmiş süpürge yapmış. Süpürgeyi kullanamadık bile kampta. Ben o yüzden <laughs> Bu adadan gitmeni istiyorum. Öyle işte. <laughs> Oyum yani sana. Siktir git.
Arkadaşlar şimdi videoları izledik. Elenen kişi ben olmuşum. Maalesef ceza aldım. Artık yemeği ben yapmak zorundayım. Zaten ben yapıyordum.
Zaten sen yapıyordun.
Agalarla ateş başında sohbet. Görünmüyorlar ama hemen göstereyim.
Patates yiyorum.
Sen ne yapıyorsun Onur Bey?
Ateşin keyfini çıkarıyorum kardeşim.
Şurada da semaverimiz, çayımız.
Aa, sarı çekmiş.
Bakayım. Aa evet.
Var da bir şeyler sarı çekmiş.
Şehirden uzak olunca yıldızlar çok net görünüyor. Şu an acayip güzel.
Lan köpüş. Gece sen dolaşıyorsan çişim geldi dedi.
Aha.
Ben çakıyı hazırladım hemen. Aa, sesler geliyor yani. Neyse çıktık. Hava nasıl soğuk dayı. Onur işedi. Sonra benim de çişim geldi. Canım çekti. Dayı şuradan bir sesler geliyor. Bir baktım dayı Onur yok. Onur nerede? Yorganın altına girmiş. Kafası gözükmüyor. Kulaklarını kapatmış böyle.
Lan ben daha çadıra ilk girdiğimde dayı bir tane fermuar sesi geldi.
Ben de
Bir de etrafta gezme sesi geldi.
he.
Lan bu malın fermuarıymış.
Ben duydum, kastım ben hep.
Benim çadır açıldı sandım.
Yo, biri dışarıda gezdi ve Onur değildi. Onur değil.
Ben çıkmadım çadırdan.
Oğlum ama hayır bak biz ilk girdiğimizde bir çadırın etrafında bir yürüme sesi duydum.
Evet.
Lan fermuar sesi geldi. <laughs> Kalktım.
O bu değildi işte. O yürüme sesi bunun değildi.
Fermuar benimdir, çantanın sesidir ama yürüme sesi benden gelmedi.
Ama çok yakından geldi. Sen çadırında mı açtın fermuarı?
Evet.
Tren geçiyor ya. Vuu diye. Lan dedim herhalde fırtına falan çıktı. Bu nasıl rüzgar? Çadıra bakıyorum hiç hareket etmiyor. Lan
Ben anlamıyorum. Gece sen 3-4 sen inek niye mi ölüyorsun? Lan ne oğlum, yat uyu, gece ne işin var? Zaten sahibi var herhalde. Çıkamıyor edemiyor. Yat zıbar anasını sattım. O bu, köpek burada bir de. İnek orada mı ölüyor dayı? Köpek buradan havlıyor. İnek mi ölüyor?
Vallahi çok korkunçtu.
ben birkaç kere yokladım çadırı şöyle dışında biri var mı diye vuruyordum.
Onur kafayı kaldırdı diyor ki lan diyor dışarı çıkıp bir tane bağırsak mı diyor.
Ben bir uyudum ki dayı, hiçbir şey umurumda olmadı ama.
Harbi mi diyorsun lan? Ben sürekli uyandım ya, harbi üşüdüm gece.
Yemeği yaptık. Onur uyuyor. Ekmek almayı da reddediyor.
Hep uyuduk.
10 dakika bir gözümüzü kestiriyoruz amına koyayım.
10 mu?
<laughs> 10 mu?
Tüm işi Mustafa yaptı arkadaşlar. Bu hiçbir şey yapmadı. Emin olabilirsiniz.
Yapmadı mı?
Tüm işi Mustafa yaptı arkadaşlar.
Çayı ben yaptım.
Yalan söylüyor.
Bunu üstüne koy direkt oradan yiyelim.
Şeyi de ben yaptım. Közlenmiş şeyleri de ben yaptım.
Şu iki tane çatal. Yemek çok güzel olduğuna inanmaktayım. Sofrayı da ben kurdum.
Şuna baksana, bu arkadaşlar melemen.
Menemen şuna doğru söyle ya.
Mustafa'nın yaptığı garip melemeni biz yiyemedik. Kedi yiyor.
Ya ben gayet de güzel yiyorum kardeş.
Ben de yiyorum.
Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık kardeşim.
Afiyet olsun.
Ben sevmedim Mustafa. Şimdi Emrullah'la ben ava çıktık. Şaka şaka.
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
Evet. Köpek evcil. Gel. Evet.
Güler abla.
Teşekkür ederiz abla. Gel. Gel. İçecek suyu almayı unuttuk. Mustafa gel söylemeyeceğiz. Bunlar da içmez. Biz içemiyorsak onlar da içemez değil mi?
Aynen öyle. Biz daha sınırsızız yani söyleyeyim. Mallar sivit de gelir inşallah buraya. Ölmüyor.
<laughs>
Bunlar izleyecekler de.
Evet. Dere burada. Su tertemiz. Bizim gördüğümüz dereyle alakası yok. <gasps> Kanka boka bastım.
Yalnız boka basmışsın galiba.
Arkadaşlar biz geri dönüyoruz. Buradan bir şey olmayacak, çıkmayacak. Çok yorulduk, çok uzak ve susuzluktan ölüyoruz. Emrah düşüncen ne?
İşim var ya.
Çiş mi? O kolay oğlum. Su zor. Ağaçtan şimdi erik bulduk. Ama nasıl bir erik anlamadık. Şimdi tadına bakacağız.
Olmamış daha. İyi lan bu.
Gel lan buraya. Kılıç savaşı. Lan <laughs> elimde telefon var. Yavaş mısın?
<laughs>
<laughs> Göstermelik yapacağız.
Yo gerçek.
<laughs> Hayır.
Burada her şeyi Mustafa Gül'e söylemeyek. Buz gelsin. Şey diye hatta orada dere var buz gibi falan diye. Ha seninki başka sahipler bu.
Aa, hayır ya.
Ulan bundan bile <laughs> boynuz yedik. Gittiğimizde kitap okuyorsa böyle hayvan gibi davranak mı?
<laughs> Dağdan geldik.
<laughs>
<laughs>
Kitap kitap okuyorlar lan.
Belki ondan mı?
Emrullah'la şimdi balık tutmaya gidiyoruz.
Utandım. Ne yapıyorsunuz lan? Tek başınıza.
Abi.
İşemeye buraya gelmiş enayi. Bir şey gelse baltayla vurabilir misin?
Yok.
Ben de vuramam.
Kanka bağıracağız. Hayvanlar sesten korkuyormuş.
Allah Allah.
Evet. Emrullah'la ayrıldık. Emrullah'ı kaybettim. Emrullah!
Balta sesi geliyor şuralardan. Buralar da çok dik. Nerede indi bu çocuk? Geliyorum, ses ver. Sesini duydum sonunda. Sonunda indik. Birazcık bir daha balık tutmayı deneyeceğiz. İnşallah tutabiliriz. Gene balık yok. Hala bekliyoruz.
Kim tok ki? Onur Küçük zaten her zaman aç.
Ben acıktım bak. Yemek, balık tutamadığımız için Mustafa bizi cezalandırdı. Ve bana zorla makarna yaptırıyor. Yemeğimiz hazır, bitmek üzere. Mustafa, düşüncelerin?
Makarnaya bayılıyorum, Onur da güzel yapıyor ya.
Emrah. Onur.
Mükemmel.
Emrah Onur'u bulaşık yıkamaya gönderdiği için Onur çok sinirlendi.
Bir şey olmaz ya.
Yattığı için Onur'u cezalandırdık arkadaşlar.
Haksız mıyım? Bence adadan Onur gitmeli bu gece.
Arkadaşlar akşam oldu ve yarın gidiyoruz. Herkesten son düşünceleri alacağız şimdi. Ne düşünüyorsunuz?
Bu benim ilk kamp deneyimimdi. Bence güzeldi ya. Her şey 10 üzerinden 10 bence. Sadece yemeklerde biraz sorun yaşadık. Onun dışında yani karşılaştırabileceğim bir şey olmadığı için 10 yani ben. 10 puan veriyorum. Adadan da Onur Küçük'ün gitmesini yine istiyorum.
<laughs> Ben zaten gittim. O oylama yok.
Yine gitsin.
O oylama bitti. Sen geride kaldın.
Ya tamam. Ben de astigmat var bir de şöyle çok tutmaz.
Onur Küçük'ten sonra bir dakika dur.
Onur, düşüncelerin neler?
<laughs>
<laughs>
AK Partilileri gör.
Yaşlı dede. Bana geliyor ya.
Allah nasıldı kamp? Güzeldi, hoştu. Dün sabah biraz soğuktu sadece. Onun dışında hiç üşümedim. Yemekler güzeldi. Mustafa'mın, Onur'umun ellerine sağlık. Tüm işi Mustafa yaptı arkadaşlar. Bu hiçbir şey yapmadı. Emin olabilirsiniz.
Yapmadı mı?
Ama benim yani ben 10 üzerinden buna 9 veriyorum. Bir puan da Onur'un giyiminden kırdım.
<laughs> Yeter artık. Ve adam.
Yani aykırı giyiniyor.
Ama şu kombini bir çek ya.
Tamam da
Adadan kimin gitmesini isterdin?
vahşi doğadayız.
Bura bok gibi geçti.
Neyini sevmedin buranın?
<laughs> Abi insan çok bir kere. Uyuyamıyor ki anasını satayım. Evet, şu an kimseyi göremiyor bu arada.
Tamam bir şey olmaz, sen konuş.
<laughs> Bir kere uyku yok. Uyku denen bir şey yok. İnsan çok geçiyor. Doğayla iç içe değilsin. Açız.
O bugün için
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Açız.
Belediyemiz bize bakmıyor.
Ama ilk kamp deneyimine göre bence en uygun yerlerden biri.
Ha.
Çünkü biz normal kamp yerine gitseydik yapamazdık bence.
Evet.
Nice to meet you açım.
<laughs> <laughs> Açım diyor.
<laughs> İlk kamp deneyimine göre yorumla ya.
<laughs> Açım diyor. Kamp deneyimine göre ya abi biz var ya çadırı çok ayak altına kurduk ya. Hafif böyle uzak bir yere kuracaktık. Direkt dibinden geçiyoruz anasını satayım.
Benim
Adadan eğlendim benle beraber. Ne düşünüyorsun?
Şu kanıya vardım. İnsanlar doğru olanı hep seçmiyor abi. Hep yanlışa gitmekte ısrarcılar. Bak ilk sen en doğru elemandın.
Şey yapıyormuş gibi gözüküp yapmıyordu.
Sen en doğru elemandın. Sen en doğru elemandın. Tamam mı? Sen bu adada kalması gereken tek kişilerdin.
reklamlar.
Şu en
Bir tane Doritos جبن. Thank you.
doğru elemanın kombine bir bak. <laughs> Şuna bir bak. Dün üşüdüm ya ben. Bir de biraz korktum. Köpek falan dolandı. Bir de tren geçince ben fırtına çıktı sandım. Ama hiç çadır <laughs> oynamıyordu. O yüzden ben bugün sizle uyuyacağım ya.
Mustafa bu durumdan rahatsız mısın?
Yo.
Yatsın mı?
Koyu koyuna yatacağız.
Yatacağım ki zaten rahatsız olsanız.
Arkadaşlar şimdi uyuyacağız. Mustafa ile Onur uyudu. Emrah'la ben de bizim çadıra gideceğiz. İnşallah bugün güzel bir uyku çekeriz. Köpekler gene korkutmaz. İnek gene möğremez. Bir tane inek var, onun sahibini bulursam İneği keseceğim. Ne oldu lan?
Düştüm.
Arkadaşlar günaydın.
Şey var lan içinde.
Bugün gidiyoruz. Arabanın içine tüp koymuştuk. Tüp galiba gaz kaçırıyormuş. Araba full tüp kokuyor. O kadar birazcık endişemiz var. Ama onun dışında güzel bir uykuydu.
Geldiğimizden daha güzel oldu en azından.
Vallahi geldiğimizden daha temiz bıraktık.
En azından biz biraz taşları alsaydık şöyle gözükecekti. En azından kömür bıraktık gelenlere.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bir eve gidemedik.
<laughs> Bir eve gidemedik.
Merhaba.
Lan koşarak girsek tutamazlardı bizi ha.
Yol üstündeyken Sultan Salsı'na da gerek dedik. <laughs> Buraya nasıl beleşe girerdik?
Ya koşarak girecektik aslında da dayı dinlemediler beni.
Saçıma bakayım mı ya?
Kim yakalayacak oğlum bizi? Canlı mı?
Kanka Adana'da her şey bedavaydı. Burada her şey parayla.
Kanka bir şey diyeyim mi? Yemin ederim Kayseri'nin insanı kendini sövdürmeyi çok istiyor. Vallahi çok seviyor. Abi bu kadar da olmaz ya.
Ne dedi burada kamp alanına? Gelin burada yapın dedi. Ne kadar... Ya.
Allah'ın gölüne.
Pardon kanka vallahi.
Bu göl bunlar. Lan üzgün at. Niye üzgün?
At çok lan bu heykel mi?
Değil lan, normal uyuyor.
Gözü açık mı?
Ayakta uyuyor işte.
Ay lan nasıl sevsem mi lan bir tane?
Yok boşver.
Ben...
Vallahi hayvana yazık ha.
Ölüyorlar dayı bunlar işte. Adalarda fayton yasaklandı ya. Aa çek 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 çek.
Taraf uyumuyor ama.
Kovboy kovboy.
Ayakta uyuyorlar.
Kovboy var kovboy var.
Ha kovboy. Kovboy, kovboy. Gidiyor.
Bak bu at nasıl
Senin ağzına sen demir sıkıştırsan senin ağzından çıkalım.
<laughs> Adama ne dedi?
Sen mi çekiyorsun? Gel Mustafa şöyle.
Kampa diyor 150 lira diyor. La hayırdır kötü boklu yere 150 lira istiyor. Zaten <laughs> aklımıza bulunsa da bir daha gelmeyiz dedim.
Sen adama ne dedin? <laughs>
Bu köprüyü nasıl yapmışlar dedim.
Nasıl yaptılar anlat.
İlk önce köprüyü yapıyorlar, sonra sazlığı koyuyorlar kanka.
Değil mi? Yoksa imkanı yok.
Kanka aşağıda şey yapmışlar. Tahta çakmış. Baksana vida çakmışlar. Aşağıya tahtayı nasıl koyacaklar?
Çok mantıklı. Şimdi herkese bıraktım. Eşyaları da eve girdireceğim. Çok yoruldum. Kamp maceramız buraya kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.